Arkadaşlar şimdi yanlışlıkla canlı yayın durdurmuştum. Gelin. Bir şeyler falan filan falan filan yazıyorum. Hmm. Bir dakika. Fırçacık. Böyle mi, böyle mi diye düşünme. Aa, orada fırça var. Aa, direkt fırçayı da böyle kullanabiliyoruz. Kimse yok yine değil mi?
Senin kaç çocuk var abi?
<sighs> Gel canlı yayın aç. Hı. Bir dakika, orada ne yazıyordu? Bak şurada. Şurada ne yazıyor? Abone ol yoksa ne? Paşa. Yani küçük yazıyla okuyamıyorum. <laughs> Kudurbay. Hazır mısın? Aa, dur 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 baby. Haydi Allah Allah beni sana. İçimi dolduran bir dünya aşk verince sesini duyuyorsam ya yiyeceğim seni ya, çok tatlısın. Ama en güzel edit bu olmuş kedinle. Sesini açayım isterseniz. En güzel. Hadi ekranı kirletelim. Aa, bak şu şu. Aa, bu kız yeni şeyler öğreniyor. Hmm. Sayın Damla Hanım bakar mısınız?
Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun?
<laughs> Sayın Damla Hanım bakar mısınız? Bak bak bak. Bir de bana ne yapmıştık arkadaşlarım, bak bak. Bak. Nereye atmıştın onu? Hayır, sakın sildim deme onu. Hı? Sildim mi gerçekten?
Kanka neden siliyorsun videolarını? Silme. Kesin bunu da silersin.
Senin kaç çocuk var abi? Altı tane.
Hepsi de kız.
Siyasi, farazi, terazi,
Bak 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 şimdi. Aa.
Cevasi, Allah'ın cezası.
Kız ben niye Allah cezası oluyorum?
Altı tane.
Hı.
Hepsi de erkek.
Dur dur dur. <laughs> Hepsi de kız. Tamam, devam edebiliriz.
Siyasi, farazi, terazi, arazi, mütevazi, Allah'ın cezası.
Sus. Vallahi Allah cezası diyersin, tamam mı? Tamam mı? Abone olun. seksen sekiz seksen dokuz doksan. Bir şeyler uyduruyorum yine. İnşallah beni görenler abone olur.
Senin kaç çocuk var?
Hazır mısın? Haydi Allah Allah beni. Ne diyor? Eğer çirkin olduğumu düşünüyorsan videoyu beğen. Beğenmedim. Çek o beynin. <laughs> Şurada yorumum var. <laughs> Kediye bak kediye. Şey birazcık şey olabilir ama <laughs> şekilde. Ev so. Bunun rengi neden hep böyle? Bu ne? Aa. <laughs> Çok tatlıyız ya. <sighs> Yo, düşünüyorum. İşte şaka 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 şaka. Beğenmeyin lan. Neyse baba ya. Kimse gelmiyor zaten. <laughs>